Herkese merhaba dostlarım, bugün yepyeni bir BeamNG videosundan selamlar. Başlıktan ve kapaktan gördüğünüze göre bugün roleplay tadında bir serisinden güzel bir seriyle arkadaşlar yanınızdayım. Nedir? Otobüsümüzün lastiği patladı. Biz de onu yoldan çekmeye gideceğiz. Biliyorsunuz Hyundai'nin otobüsü var bizim elimizde. Minibüs tarzında aslında. Köy yollarına yakışan tarzda bir araç. Onu çekmeye gideceğiz. Fakat aracı çekmek için önce gidip Kamil dededen araba alacağız. Tamam mı? Onu söyleyeyim. Kamil dedenin arabasını almak zorundayız. O çünkü büyük bir çekici. Otobüsü büyük çekiciyle çekmek zorundayız. Küçük çekici olmuyor aga. Gidelim Kamil dedenin arabayı alalım. Zaten söyledim. Dedim abi böyle böyle. Bize vermedi. Arda Hastürk sayesinde dedi ki. Dedim Arda Hastürk arabayı ayarla dedim. Hemen ayarlarız abi dedi ya. Sıkıntı mı dedi. Hemen hop aradı Kamil dedi. Dedi ki buyur. Hemen ayarladı. Arda Hastürk'e buradan selamlar olsun. Ve kanalıma yeni geldiyseniz abone olarak, yorum yaparak destek olabilirsiniz dostlarım. Araç burada solda hemen. Kamil dedenin garajı. Yazdık. Her şeyi burada yapıyor. Ama bana bir araba bırakman lazım falan dedi. Lazım olursa dedi. Ben de ona Dacia Logan'ı getirdim. Çaktırmayın. Oo, keşke arabayı çıkarsaydık sonra bunu mu soksaydık ya? Bu yollarda bu araba nasıl gidecek? Bir şuraya bak. Bayağı çukurlu yol. Tüh. Önce kamyon çıkarsaydık keşke. Dur şöyle vuralım şuraya daha doğru. Bakalım çıkabilecek mi? Geçer herhalde ya. İnelim. Geçer. Oo, iyi çıkmışız. Lan şu arabayla buraya çıkmaz. Bu arabayla da buraya çıkmadık demeyiz ya, baksana. Efsane. Aga şimdi şöyle bir şey var. Bizim bu kamyon tarzı arabaları sürme ehliyetimiz yok. Bu yüzden köy yollarından gideceğiz. Yani arka yollardan, eski yollardan gideceğiz. İnşallah sorun yaşamayız. Hadi bakalım. Tek seferde almıyor. Hadi bakayım çalış. Çalıştı be. Helal olsun. Sana dede. Şimdi of. Aracı biraz dikkatli sürmemiz lazım. Büyük araç sürmeye alışık değiliz. Bunlar çok büyük bir çekici. Kamil dede bizim eskilerden. Eskilerden olduğu için büyük çekici almış zamanında. Koymuş garaja, öyle duruyordu. Belki de bir haftada 10 gündür orada yatıyor. Sırf istedik diye vermeyecekti. Neyse Allah'tan Arda Aztürk halletti. Yollarımız sıkıntılı. Bu yüzden yavaş gitmek zorundayız. Toprak yoldan gideceğiz bir de bugün. Daha kötü oldu. Bayağı sıkıntı çekeceğiz. Roleplay tadında çok isteniyor. Ben de böyle bir şey yapayım dedim aga. Normalde roleplay'leri haftada bir yapıyorduk. Bu aralar sürekli roleplay tadında geliyor. Çünkü çok istek var. Roleplay tadında seviliyor. Hikaye bazlı. Biz de yapıyoruz aga. Şöyle girelim şuraya. Kamyon sürmek zor. Vallahi çok zor ya kamyon sürmek. Bir de bu yollar falan bayağı sıkıntılı.
Baksana burada iki yol var. Sağ yol kapanmış. Soldan bir traktör falan geçmiş. Büyük ihtimal böyle iz bırakmış. Şimdi o toprağa girmeyelim. Girersek sıkıntı olur. Normal asfalttan gitmek var da işte asfaltta da ehliyetimiz yetersiz olduğu için gitmiyorum. Yakalanırsak sıkıntı yaşayabiliriz jandarmayla. Şöyle döne döne gidelim. İyi sıçrıyor. <laughs> Arabada körük sistemi var bir kere. Full kaldırıp full indirebiliyoruz. O güzel bir özellik. <laughs> Hoşuma gitti. De buradan gelişte de buradan gelirsek sıkıntı olabilir. Çok sekiyor be araba. Aa, sincap geçti önümüze. Şöyle yavaş. Buradan kamyonla geçersek, otobüse geçersek sırtımız vurur mu acaba? Tek sıkıntı mı, eğer vurursak sıkıntı çok büyük olur. Bakalım, deneyeceğiz. Çok eskiden geçiliyormuş ama bu kadar yüksek arabayla değil tabi. Neyse, denemeden bilemeyeceğiz diyeceğiz. Deneyeceğiz artık. Şöyle yavaş yavaş inelim. Kaymadan. Asfalt yol sıkıntı. Ehliyetimiz yetersiz. Üf, eski toprak olunca da araba güçlü oluyor ya. Gaza bastım uçar. Tabi konfor yok ama olsun o kadar da. Böyle gidelim. Aynamız nerede lan bizim? Üf, aynayı ta nereye koymuşlar. Düşünsene bu arabayı sürüyor gerçek hayatta. Aynaya bakmak için boynundan olmak zorunda kalıyorsun. Boynunu falan kesmek zorunda. Boynu kesiyorsun, böyle yandan bakıyorsun, diğer tarafa gösteriyorsun falan. O kadar uzun ayna mi olur ya? Daha yolumuz çok uzun ya. Biraz hızlı gideyim. Eyvah, kayma lan kayma. Üf üf üf. Biz bu yollarda nasıl geleceğiz geri? Bu kamyon buralardan çıkabilecek mi acaba? Vallahi tek korkum o ya. Bir de o sırtına o yükle çok zorlanacağız. Yok yok, kamyon güçlü. Kamyon güçlü de lastikler biraz sıkıntı. Lastiklerimiz çok kötü. Güzel gidiyoruz, güzel. Eyvah. Çekiciyle ne hale getirdik çekiciyi. Siz şimdi bunu görmediniz, tamam mı? Siz görmediniz, ben şurada hemen çaktırmadan tamir edeyim. Çaktırmayın, tamam, bunu görmediniz. En baştan başlamayalım şimdi, o kadar 5 dakika geçmiş, 6 dakika olmuş artık. En baştan başlarsak sıkılırız. Abo, 6. dakikada <laughs> parçalandık. Has kadrom, şşş, çaktırma tamam mı, çaktırma. Linç etme beni şimdi. Vay arkadaş, çekiciyle çekici çektiğimiz video aklıma geldi. Bu içinde gidip başka bir çekici mi getirsem şimdi parçalandı.
Neyse. Allah'tan hemen şurada bak. Otobüs orada duruyor. Onu çekeceğiz. Otobüste de minibüs. Tekeri patlayan minibüsü çekiyoruz zaten. Üf. İneklerin yanına çekmiş, hep buralarda şey kokuyor, inek kokuyor. Dur dönüp gelelim. Bu yollar güzel artık, bundan sonra sıkıntı yok. Buralar sürekli buraya inekleri falan getirdikleri için, bu yollar kullanıldığı için temiz gidiliyor yani. Şuradan dönelim hemen azıcık. Kayıyor ya. Toprakta var ya, çok kayıyor araba. Şimdi. Boşa kaldı. Teker bu. Oh. Dedim teker boşa kaldı dedim tam. Hop, araba kurtardı kendini. Vay arkadaş. Titre titre gidiyoruz. Lan ne tekerin tam da yerinde patlatmışsın tekerini be sen de. Burada teker mi patlatılır? Sen kocaman o minibüsün, senin ne işin var burada? Gitsene otoyolda. Kesin muhtarın oğlu sürüyordu. Muhtarın oğlu ehliyetsiz. Ehliyetsiz araba sürüyor. Siz sürmeyin. Bu yüzden böyle bir şey sıkıntı yaşamıştır. Ehliyetsiz olduğu için böyle düzlük bir yere koymamız lazım otobüs kamyonu. Yine aynı yere koyalım ya geçen günküyle. Sorun yaşamayalım. Buralarda da hemen kayıyor ya. Of. Şuna bak bak. Attığı dumana bak ya. Böyle buraya indirelim. Tamam. Bak. Böyle. İn. Bayağı uzağa park ettik arabayı da ya. Böyle. Bizi itiyor şu an. Kaldırdı. Şeyi kaldırdı. İnelim arabadan. Gidelim diğer arabaya. İnekler var. İneklere bakın lan. Ya şunları şöyle kamyonete falan bindirebilme gibi bir şey olsa var ya. Alırım bunları. İnekleri kasabaya götürdük. Kasaba sattık diye bir sürü içerik çıkardı işte. Binilmiyor. Bakın hangi teker. Ha, sol ön teker bakın patlamış. Bunlar sağlam. Hepsi. Sol ön teker GG. Hemen binelim arabamıza. Çalıştır aga. Bakalım gidebilecek mi? Gider de işte fazla zorlamak istemiyor adamlar.
Teker tamamen gitmiş de bu niye gitmiyor araba şu an? Hah, gitti. Zorlama. Oo, bu jantı da yamultmuş. Bunun işi çok yüksek. İşi büyük bunun. Buna var ya. Bayağı işimiz var bu arabayla. Şöyle park edelim. Lan el freni indirmemişiz. Diyorum ki niye araba gitmiyor bak. Hiçbiriniz de demiyorsunuz buradan. Var ya el freni kalkık nasıl gitsin o araba demiyor. <laughs> Lan diyorum araba niye gitmiyor? Tabi gitmez. Gel bakayım sırtımıza geri. Gel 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 gel. Asıl zorluk şimdi başlıyor. Biz bu sırtımızdayken bunu nasıl gideceğiz ya? Bayağı zor olacak. <laughs> Yemin ediyorum bayağı zor olacak. İyi, fazla bir fark olmuyor da. Şunu arabayı iyice indirelim aşağı bir kere. Körükleri. Sonra çalıştıralım. <laughs> Çalışmıyor la araba. Bir gidelim yavaştan. Hiçbir şekilde hızlı gitmememiz lazım. En ufak bir hız sırtımızdaki devirmemize neden olabilir. Oo, kalkmıyor. Böyle diferansiyelimizi açalım. Abo. <laughs> Sıkıntı şimdi başlıyor dostlar. Arkadaki otobüsün sıçramasına bak. Sekmesine bak. Vay arkadaş vay. İşimiz çok sıkıntı. Yemin ediyorum bugüne kadar yaptığımız en büyük sıkıntılardan biri bu olabilir. Çünkü sola doğru kayıyor otobüs. Ve sekiyor, çok sekiyor. Arabanın amortisörlerinde sıkıntı var zaten, bunun amortisörü yok. O da çok sekiyor ve düşmeye yakın şu anda. Düştü. Meden. Ben onu bir kaldığımız yerden devam ediyoruz arkadaşlar. Kusura bakmayın, ufak bir kaza oldu. Ufacık canım, bir şey değil ya. Az şu üstümüzden otobüsü düşürdük. Ne olacak canım? Olur böyle şeyler. Otobüs düşmüş. Önemsiz böyle şeyler. Çaktırmayın. Devam ediyoruz. Ufacık bir kestim arayı. Otobüsü koydum sırtımıza. Devam ediyoruz. Sanki olmamış gibi. Ne yapalım? Bağlanma gibi bir şey olmuyor. Keşke bağlama falan özelliği olsa var ya, efsane olur ya. Otobüsü böyle bağlasak birbirine. Yemin ediyorum efsane olur da biz böyle nasıl gideceğiz ya? Bu hızla gidersek yol bitmez. Hızlı gidersek sırtımızdaki gitmez. Biraz sıkıntılı bir yol olacak. 6 vurdu. Vay arkadaş. Merdiven vurdu ya. Var mı böyle bir şey? Öbür tarafta da merdiven vurdu. Oo. Devam devam. <laughs> Merdiven vuruyormuş. Daha demin de merdiven vurdu o zaman. Ondan öyle oldu. Neyse merdiveni söktük attık. Alüminyum. Biz onu kestiririz fabrikadan. Küçük bir şey takarız oraya. Ya da sandalyeye koyarız içine. Böyle tabure. Bu plastik 15 liralık 5 liralık falan var ya. Oradan koyarız, öyle bineriz arabaya. Bir şey olmaz.
Yollar sıkıntı. Şu karşıdaki yollara nasıl çıkacağız onu çok merak ediyorum ya. Bu arabayla zor be. Vallahi işimiz zor ha. Çok zor hatta. Şu an sadece frene basıyorum. Hiç gaza basmıyorum. Yavaş gitsin diye. En ufak bir sekme. Diyeceğim de burada yavaşlarsam gidemez. Deli gibi çıktı lan. Tamam lan, tamam tamam. Tamam sensin, sen güçlüsün. Yavaş gitmemiz lazım. Çok sekiyor. Acaba körüğü kaldırsak sekme azalır mı? Deneyelim. Körüğü kaldıralım şöyle. Kalksın iyice körük. Bak. Körük inik. Körük kalkık. Belki de ondan sekiyordur. Körüğü kaldırdım. Araba askıda kaldı. Körüğü kaldırınca araba askıda kalıyor. Mesela bunu da yeni öğrendik. Şöyle arabayı itelim hafiften. Yavaş in. Kayma, kayma. Böyle zor şeyler istemiyorum. Bunu var ya birkaç kişi istedi diye yaptım var ya, otobüsü böyle köy yollarında. Ama hangi köy yollarında bunu seçmeyecektik. Yanlış köy yollarını seçtik biz. Bunu yapacaktık da başka köy yollarını yapacaktık. Neyse. Can sağ olsun dostum. Şöyle yolu göreceğimiz mod olsun. Böyle gidelim. Soldan çıkak mı? Çıkak. Öyle çapraz çapraz. Bak bu yollar hep böyle bozuk bozuk aslında. Buralardan da yavaş gitmemiz lazım. Buralarda hızlı gidersek sıkıntı olur. Bir de üstümüzdeki yer üstteki ağaca çarparsa en büyük sıkıntı. Körü indirmemiz lazım geri. Şu an kalkıyor mu iniyor mu bilmiyorum ki. Hah, indirdik. CTRL G körü indiriyormuş. G de kaldırıyormuş. Onu öğrendik. Olur. Devam ki. Gidelim. Bak bu yol güzeldi. Burada çok rahat çıktı da. Şu şimdiki yol sıkıntı ya. Bundan korkuyorum. Bu biraz sorun yaratacak bize. Aa, istop etti araba. Sen niye şimdi pati yaptın ki burada? Şöyle hadi bakayım. Hadi lan.
Hı. Çıktı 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 çıktı. İyi gidiyor iyi. Hı. Bu nasıl yol be? Böyle yol mu olur lan? Arabaya bak ne hale aldım. <laughs> Sanki otobüsün şaftı kaymış gene ya. Vay arkadaş, biz niye böyle bir yola soktuk ki bu otobüste bu olayı? Mis gibi içerikte aslında mahvettik bu yolda. Teh, neyse. Olur böyle şeyler diyeceğiz. Artık yapacak bir şey yok. Böyle. Arabanın tekeri bir yere giriyor, otobüs bir yere giriyor. Çok saçma bir şey oldu ya. Bazen böyle kötü olunca içerik hoşuma gitmiyor var ya. Kendimi kötü hissediyorum. Neyse az kaldı. Artık kusura bakmayın. Kanka bazen olur böyle şeyler. Kaza olmuş sonuçta. Kazayla kaza yaptık. Bu otobüs niye böyle yanlıyor? Şey, koca kamyon bak. Kocaman kamyon nasıl sekiyor? Böyle çekmesi normal mi ya? Acaba bu çekici hep mi öyle sekiyor? Şuna bak, hiç düz gitmiyor ya arkadaki. Otobüste de bir gariplik var. Kessem mi ne yapsam, bu kadar da sekilmez ki. Makasını kesseydik mi? Ve iple bağlamadık diye mi böyle sekiyor? Keşke oyunda ip falan olsa. Var ya bir dakika durmaz hemen bağlardım. Buradan sağdan gitmek zorundayız. Yol bura mıydı lan? Yanlışına girmek de. Aynen. Öbür yol sıkıntı olmuş. Buradan artık yol açmışlar. Burası bataklığa dönüşmüş. Ama bak burası gidiyoruz. Mis gibi yol. Az kaldı az. Az sonra indireceğim seni. Vay arkadaş. Böyle de olmaz ki ya. Hasan amcanın kamyonu yüzünden ya. Hiçbir süspansiyonu yok bu arabada. Bu kadar sekmez. Bak bak şu sekmeye bak. <laughs> Araba düz gidiyor. Sanki traktörle gidiyoruz. Traktörler de böyle de sürekli öyle zıplar falan böyle. Garip. Uf sekme. Tamam dur. Tamam sekme, daha fazla sekme. Yeter bu kadar sekti. Gidelim. Allah'tan az kaldı. Biz bunu garaja indirelim. Meydanın oraya. Sonra gidelim kendi arabamızı alalım. Bu emanet arabayı bırakalım. Döner mi lan tekte? Döndü be. Kamyon da ama oha gene vurdu bir yere. Arabanın altı çok ince ya. <laughs> Hemen vuruyor. Koca kamyon ama altını vuruyor. Böyle pek gazı vermeden yavaş yavaş. En ufak bir gazı uçacak gibi hissettiriyor kendini.
Şuraya indirelim. Evin yanına hemen indirelim. Ama buradan kaldıramazlar ki. Buraya indirelim o zaman. Buraya indirmek en mantıklısı. İn. İn. <laughs> İn diye in diyormuş. Dur önce kaldıracağız. Kalk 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 kalk, hızlı kalk hızlı kalk hızlı kalk. Hemen kurtulmak istiyorum senden artık. Ben de kurtulmak istiyorum. Hızlıca hızlıca hızlı, daha hızlı daha hızlı daha hızlı daha hızlı daha hızlı. Körüyü de indir şimdi. Heh, indi. Çalıştıralım otobüsü. Gel geri geri. Seni burada tamire gelecekler. Vay arkadaş, nereye takıldı? Ön teker içine girmiş kamyonun. Ben diyorum niye gitmiyor ya. Şöyle yapalım. Şuraya insin. Heh. Lan ön teker buraya gelirken tamir mi oldun lan sen kendi kendine? Dur çaktırmadan şöyle patlatalım tekeri. Ha. Tekeri patlak bir şekilde dur bakayım burada köyün girişinde. Biz geri gidelim. Arabamızı almaya. Evet dostlar, videomuz bu kadardı. Değişik bir video oldu ya. Biraz sıkıntılı geçti. Olabilir böyle şeyler. Arada bir, yani bu büyük araçlarda oluyor. Büyük araç çekmek istemiyorum bu yüzden. Sırf çok istek var diye otobüste bir video gelsin, otobüste bir video gelsin diye. Aslında büyük otobüste gelsin diyorlar da onu hiçbir şekilde çekemeyiz. Çünkü o buna da sığmıyor arkasına. Onu nasıl yaparız bilmiyorum. Belki şehirde bir gün belediye otobüsünü çektik. Hani bozulan otobüs çektik tarzında bir şey olabilir ilerleyen günlerde. Hatta yaparız onu ya. Büyük bir tane tırla çekeriz onu. Lan arabaya bak. Kendi kendine bozuldu araba, bak gitmiyor. Vay arkadaş, ne kadar garip bir oyun olmaya bak. Bu nasıl bir kamyon ya? Utanmasa drift atacak ya. Bak bak. Vay arkadaş. Evet dostlar, videoyu izlediğiniz için teşekkür ederim. Videoyu beğendiyseniz like atmayı, yorum yapmayı, kanalıma abone değilseniz abone olmayı unutmayın. Bu tarz videoların devamı gelmesi için lütfen bana bir yorumlarda belirtin. Sizin ya istediğiniz araçları yapıyorum. Bunu da bir arkadaşımız yazmıştı. Ondan yaptım. Şu an tam üstümde bir adet BeamNG videosu da şurada. Ve sağ çaprazında BeamNG oynatma listesinden bütün BeamNG'leri izleyebilirsiniz. Otobüs tırla da yanlamadık demeyiz. Kamyon mu tır mı ne dersiniz artık, yanlamadık demeyiz. Hadi kendinize iyi bakın, görüşmek üzere, hoşçakalın.